Üçüncü sınıf eş anlamlı kelimeler değerlendirme testi. Merhaba çocuklar. Bu videomuzda üçüncü sınıf eş anlamlı kelimeler testi çözeceğiz. Bu testi videomuzun açıklamalar kısmında bulunan w w w nokta caliskanokul nokta com adresinden indirebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Birinci soru. Sınıf kelimesinin eş anlamlısı hangisidir? A. Derslik, B. Okul, C. Dershane. Sınıf kelimesinin eş anlamlısı dersliktir. Doğru cevabımız A. Derslik. İkinci soru. Tören kelimesinin eş anlamlısı hangisidir? A. Toplantı, B. Merasim, C. Kutlama. Tören kelimesinin eş anlamlısı merasim sözcüğüdür. Doğru cevabımız B. Merasim. Üçüncü soru. Hakim kelimesinin eş anlamlısı hangisidir? A. Hekim, B. Baytar, C. Yargıç. Hakim kelimesinin eş anlamlısı yargıçtır. Doğru cevabımız C. Yargıç. Dördüncü soru. Kanıt kelimesinin eş anlamlısı hangisidir? A. Delil, B. İpucu, C. Kağıt. Kanıt kelimesinin eş anlamlısı delil sözcüğüdür. Doğru cevabımız A. Delil. Beşinci soru. Harf kelimesinin eş anlamlısı hangisidir? A. Kelime, B. Ses, C. Cümle. Harf kelimesinin eş anlamlısı ses kelimesidir. Doğru cevabımız B. Ses. Altıncı soru. Zıt kelimesinin eş anlamlısı hangisidir? A. Aynı, B. Karşıt, C. Anlamdaş.
Zıt kelimesinin eş anlamlısı karşıt kelimesidir. Doğru cevabımız B. Karşıt. Yedinci soru. Hız kelimesinin eş anlamlısı hangisidir? A. Sürat. B. Yavaş. C. Ağır. Hız kelimesinin eş anlamlısı sürat kelimesidir. Doğru cevabımız A. Sürat. Sekizinci soru. Hediye kelimesinin eş anlamlısı hangisidir? A. Paket. B. Kutu. C. Armağan. Hediye kelimesinin eş anlamlısı armağandır. Doğru cevabımız C. Armağan. Dokuzuncu soru. Fikir kelimesinin eş anlamlısı hangisidir? A. Düşünce. B. Gözlem. C. İzleme. Fikir kelimesinin eş anlamlısı düşüncedir. Doğru cevabımız A. Düşünce. Onuncu soru. Yaş kelimesinin eş anlamlısı hangisidir? A. Kuru. B. Sulu. C. Islak. Yaş kelimesinin eş anlamlısı ıslak sözcüğüdür. Doğru cevabımız C. Islak. On birinci soru. İcat kelimesinin eş anlamlısı hangisidir? A. Teknoloji. B. Buluş. C. Alet. İcat kelimesinin eş anlamlısı buluştur. Doğru cevabımız B. Buluş. Dil kelimesinin eş anlamlısı hangisidir? A. Lisan. B. Yazı. C. Konuşma.
Dil kelimesinin eş anlamlısı lisan sözcüğüdür. Doğru cevabımız A. Lisan. on üçüncü soru. Tane kelimesinin eş anlamlısı hangisidir? A. Adet, B. Sayı, C. Parmak. Tane kelimesinin eş anlamlısı adet sözcüğüdür. Doğru cevabımız A. Adet. on dördüncü soru. Tamir kelimesinin eş anlamlısı hangisidir? A. Alet, B. Onarım, C. Anahtar. Tamir kelimesinin eş anlamlısı onarımdır. Doğru cevabımız B. Onarım. on beşinci soru. Kalp kelimesinin eş anlamlısı hangisidir? A. Can, B. Organ, C. Yürek. Kalp kelimesinin eş anlamlısı yürektir. Doğru cevabımız C. Yürek. on altıncı soru. Problem kelimesinin eş anlamlısı hangisidir? A. Sorun, B. Ders, C. Ödev. Problem kelimesinin eş anlamlısı sorun kelimesidir. Doğru cevabımız A. Sorun. on yedinci soru. Uyarı kelimesinin eş anlamlısı hangisidir? A. İkaz, B. Soru, C. Ceza. İkazdır. Doğru cevabımız A. İkaz. on sekizinci soru. Yanlış kelimesinin eş anlamlısı hangisidir? A. Hata, B. Doğru, C. Yanıt.
Yanlış kelimesinin eş anlamlısı hata sözcüğüdür. Doğru cevabımız A. Hata. on dokuz. Araç kelimesinin eş anlamlısı hangisidir? A. Trafik, B. Ulaşım, C. Vasıta. Araç kelimesinin eş anlamlısı vasıtadır. Doğru cevabımız C. Vasıta. yirminci soru. Vatan kelimesinin eş anlamlısı hangisidir? A. Yurt, B. Bayrak, C. Toprak. Vatan kelimesinin eş anlamlısı yurt sözcüğüdür. Doğru cevabımız A. Yurt.
En iyi videolarımızla Ç O Sanal Sınıf uygulamasında ve etkinlik burada nokta com'dayız. Ziyaret etmeyi ve indirmeyi unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın.